Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 13. bölümünden olan muhteşem fotoğrafları sizler için topladım ve video şeklinde sunmaktayım. Gördüğünüz gibi Eda ve Serkan'dan gelen romantik görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. 13. bölümde oldukça güzel romantik görüntüler yer almakta. Eda ve Serkan'ın baş başa romantik yemekleri ve onların romantik görüntüleri göz önünde olacaktır. 13. bölümüyle herkesi hayran bırakacaktır. Sen Çal Kapımı dizisinin 13. bölümünden gelen kareleri sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, 13. bölüm birinci fragmanı gelmiş oldu. Sizler için muhteşem kareleri paylaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.